Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu arada kanalımın adı Eğlenceli T T O. E, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, silme uygulamaları nasıl sileceğinizi göstereceğim. Mesela bu uygulamayı kaldırmaya deniyorum. Kaldır diyorum. Tamam diyorum. Bu paket etkin bir cihaz yöneticisi olduğundan yüklemesi kaldırılamıyor diyor. Buna tamam diyorum. Arkadaşlar ilk başta ben çok korktum. Sizi korkmayın. Yani bunun çözümü var. Çok basit bir şey. Öncelikle arkadaşlar mesela şu an giriyorum. Uygulamalar diyorum. Burada S Touch diyorum. Bakın gördüğünüz gibi hem kaldıramıyor hem de durmaya zorlanmıyor. İyi, bunun için size bir yöntem vereceğim. Buradan e, uygulamalara girdikten sonra e, bir dakika yanlış yaptım. İyi. Buradan pardon. Buradan ara bölümüne cihaz yöneticileri yazıyorsunuz. Cihaz yöneticilerini göster veya devre dışı bırak diyor. Buna tıklıyorsunuz. Mesela bu uygulamayı devre dışı bırakıyorum. Devre dışı diyorum. Ardından arkadaşlar şimdi uygulamayı silebileceğiz. Göreceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.